Müslüman Mahallesinde Bu İş Olur Mu? Yazan Hüseyin Rahmi Gürpınar, seslendiren Umay Kubay. Zavallı Ayşe Hanım, kocasının bağnazlığı, huysuzluğu, kaynanasının dırdırı, ahlaksızlığı, işte bu iki işkence arasında söndü gitti. Rabia Hanım gelininin kıymetini nihayet bildi. Ama kadıncağız kara topraklara girdikten sonra. Merhume sabırlıydı, idareciydi. Ağzı var, dili yoktu. Süs nedir bilmezdi. Bir gaz boyamasıyla bayram ederdi. Oho! Şimdiki gelini Safinaz, Allah saklasın, ne kocaya itaat biliyor, ne kaynanaya hürmet. Kocasını avucunun içine almış, evi kasıp kavuruyor. Evvelden bir tarafta bir toz görse, bir gün ayakkabısı silinmemiş olsa kıyametleri koparan Nuri Efendi, şimdi bu yeni karısının tembelliği karşısında ağız açamıyor. Kokmuş Safinaz, öğlenlere kadar döşekten çıkmıyor, kaynanasına iş buyuruyor. Kocasının ağzını dilini nasıl keskin bir büyüyle bağladığına kimsenin aklı ermiyor. Bütün konu komşu, "Oh, hak etti, ölenin ahı çıkıyor," diyorlardı. Nuri Efendi şimdiki genç karısına şirin görünmek için kasamdan evkafa geçti. Sarığı çıkardı, sakalı küçülttü. Evvelden domuz derisi var diye lastikli potin giymezken şimdi kıyafetçe her yeniliğe uymaktan çekinmiyordu. Babasının kisvesi mintanın yerine kolalı frenk gömleği bile giydi. Boyun bağı bağladı. Anası ona kaç defa ağlayarak söylemişti. Oğlum, boynundaki o frenk icadını çıkar. Yarın ahirette zebaniler onu çekerek ilmiği içinde seni boğacaklar. Nuri Efendi gülerek bu itirazlardan kaçınıyordu. Kendi kılığına göre bazı yeniliklerden çekinmedi. Fakat moda hususunda eşine gösterdiği müsaade sınırlıydı. Şeffaf çoraba, uzun ökçeye, kısa eteğe katiyen izin vermiyordu. Anası oğlunun zaafının bağnazlık ve kıskançlık olduğunu bilirdi. Gelinini alt etmek için saldırılarını hep o taraftan yapardı. Her gün gelini aleyhinde uzun bir cinayet fezlekesi düzenleyerek akşam oğlu gelir gelmez onu bir tarafa çeker, tıkar doldururdu. Nuri Efendi anasının bu suçlamalarını büyük bir ihtiyat payı bırakarak dinlemekle beraber bir fit bin büyü yerine geçer sözü gereği bazen acı acı zehirlenmekten kendini alıkoyamazdı.
Gelinini batırmak için yaptığı dedikoduları sıklıkla şunlardı. Pencerenin önünde sokaktan geçenleri yukarı baktıracak kadar yüksek sesli türküler söylüyor. Kafesi kaldırıp yarı beline kadar dışarı sarkıyor. Benden izinsiz komşuya gidiyor, saatlerce gelmiyor. İyi örtünmeden saçları, gerdanı bütün meydanda şuna buna görünüyor. Satıcılardan kaçmıyor. Bu fitlemeler karşısında oğlunun benzi attığını görünce bütün dünyalar kendinin oluyordu. Bir gün oğlu eve her zamankinden erken geldi. Gelin evde yoktu. Komşuya gitmişti. Bu fırsattan yararlanarak evde kalabalık varmış gibi Nuri'sini bir köşeye çekti. Damarlı, buruşuk ellerini kah yüzüne götürüp kah göğsüne bastırarak baygınlıklar geçire geçire iki yanına sallanıyor, heyecanından bir türlü sözün başlangıcını bulamıyordu. Nihayet oğlu sordu. Ne var anne? Ne oluyorsun? Sus, sus. Hafakanlar boğuyor beni. Şimdi tıkanacağım. Başıma gelenleri sorma. Karın azdı, azdı. Ya Mevlasını aldı. Artık onunla başa çıkılmaz. Şimdiye kadar ırzımıza namusumuza kötü diyen olmadıydı. Bu karı her sözü söyletecek, başımıza her belayı getirecek. Nuri Efendi renkten renge girerek, "Ne oldu anne? Çabuk söyle." Oğlum, sen evden çıktıktan sonra şu kaltak sabahleyin hiçbir işe el sürmeden savuştu gitti. Beklerim gelmez, beklerim gelmez. Başımı örttüm, anahtarı aldım, aramaya çıktım. Mehmet Ali Efendi'nin evine giderim, yok. Buradaydı, şimdi Hüsniye Hanım'a gitti derler. Hüsniye'ye koşarım, o evde yok. Sorarım. Aa, senin gelinin civaya benzer, hiçbir yerde beş dakika durur mu? Buradan gideli çok oldu. Kim bilir nerededir derler. Abu sızılı bacaklarımla seksen kapı dolaşarak kahpeyi nerede bulsam beğenirsin. Koltukçu karıların evinde. Yukarı çıktım. Hani gelinim dedim. İşte dediler. Baktım karşımda Galata bolozlarından çıkmış gibi allı morlu boyalı bir karı. Bacaklarına o tül gibi çorapları geçirmiş. Diz kapaklarının üstünde zibidi, düttürü Leyla bir çarşaf. Şam nalını gibi ayaklarında yüksek ökçeli iskarpinler. Koltuk altlarına kadar kollar, göğüs, bağır açık. Yaradana sığındım. Vah, vah! Memelerinin uçları görünüyor yahu. Artık kendimi tutamadım. Suratına üç defa tu maskara, tu şebek, tu sana kepaze diye bol bol tükürdüm.
Merakım kalktı. Çarpıntım tuttu. Fıkır fıkır az daha gidiyordum. Limon koklattılar, çiçek suyu içirdiler falan. Oramı buramı ovmaya başladılar. Ay yavrum, dikiş kaldı. Yüreğime inecekti. Büyük hanım kendine gel, şaka yaptık. Üzülme, gelinin o kıyafetle sokağa çıkmadı. Nasıl oluyor bakalım diye evin içinde giydirdiydik. Üzülme. Tesellileriyle beni kandırmaya, avutmaya uğraştılar. Fakat benim bir kere merakım oynadı. Her tarafım par par titriyordu. İşte böyle türlü abartılarla oğlunu tıktı, doldurdu. Nuri Efendi işin içinde kaynanalık düşmanlığı olduğunu bilmekle beraber bu sözlerle zehirlenmekten kendini kurtaramadı. Karısı eve gelince kavga parladı. Üçü birbirine girdiler. Gürültüden komşular pencerelere üşüştüler. Öfkesine yenilip ağzımdan kötü bir söz kaçırmamak için Nuri Efendi hemen sokağa fırladı. Zavallı adam ağzında peş peşe bir la havle tesbihiyle sokaklara girip çıkıyor, nereye gittiğini bilmiyordu. Şimdi kaynana gelin karşı karşıya teke tek kaldılar. İkisi de köpürdükçe köpürüyorlar, birbirine bir söylemediklerini bırakmıyorlardı. Gelin derin bir aşağılama tasviriyle ağzını çarpıtarak "Benim gülüşmek için ev içinde şakadan giydiğim kıyafeti oğluna yetiştirdin de bir karış boyun mu uzadı ha? Cadı! İlahi, çatlasın kemiklerin. Kemeraltı rezalethanelerinden sokağa fırlamış gibi o kıyafete gülünür mü? Ah ne günlere kaldık. Şimdiki tazeler oralarını buralarını açıp da gülüyorlar. Ah ah, ağlanacak haller bunlar. Haya kalmadı haya. Kıyamet alametleri. Kopsa da bari kurtulsak. Koltukçunun oğlan, Şahende'nin kardeşi, o cingöz çapkın seni o maskara kıyafette kapının aralığından bir güzel seyretmiştir. Seyretmişse ne olurmuş? Alemin kadınları o kıyafette sokağa çıkıyorlar. Onların kocaları yok mu? Kaynanaları yok mu? Söyle. Onlarla beraber yedi kat yerin dibine giriniz. Yok olunuz inşallah. Başımıza uğursuzluk yağıyor. Dünyada bet bereket kalmadı. Azgın karılar sizi. Bütün bu belaları başımıza siz getirdiniz. Ah, biz vaktiyle hiçbir tarafımıza, el halimize, kocamıza bile göstermedik. İnce bulut içinden seçilir gibi tombul tombul baldırlar ha. Dirseklerinin çukurlarına fındık sağır pudralı, duru beyaz, süzme kollar, bıngıl bıngıl göğüs, daha bilmem neler. Her malınız meydanda. Öyle sokağa çıkılır mı? Yine Errahmanirrahim bizi acıyor. Daha tufan olmadı.
Başımıza Allah muhafaza ateş yağmadı. Çıkılır. İşte senin gibi cadılar çatlasın da patlasın. İşte ben de yarın öbür gün o kıyafette çıkacağım. Çıkamazsın rezil. Ben öyle kepaze geline kapı açmam. Çıkacağım işte, çıkacağım. Ne yapacaksın bakayım? O püften ipek çorapları, ince ökçeli iskarpinleri, kolsuz, yakasız bluzları oğluna aldırtacağım. Saçlarımı kanarya sarısına boyatacağım. Başıma pırlantalı taraklar takacağım. Dizimden yukarı ince ipekli çarşafla tiyatrolara, sinemalara, konferanslara gideceğim. Gezip tozacağım. Oğlumun ağzını dilini bağladın. Hangi büyücülere gidiyorsun bakayım? Bağladım. Daha sımsıkı bağlayacağım. Sen görürsün. Büyücülerin en kuvvetlilerine gidiyorum. Seni de böyle öfkeden, hasetten çatlatacağım. Oh olsun işte. Kıskıvrak götürüm edip bir köşeye oturtacağım seni. Görürsün. Hoşt, hoşt. Allah'a şükür benim özüm doğrudur. Bir şeycik yapamazsın. Bu sefer elimden kurtuldun. Fakat inşallah bir başka defada ben seni oğlumdan çatır çatır boşatacağım. İşte etrafımdaki melekler, şeytanlar bütün şahit olsunlar. Boşatamazsın, boşatamazsın, boşatamazsın. Oğlum beni çıldırasıya seviyor. Gece ayaklarıma kapanıp sıcak gözyaşları döküyor. Senden ayrılırsam ölürüm diyor. Çenen tutulsun, sus! Sus, şimdi bayılacağım ha dostlar. Bana nispetini öyle söylüyorsun. Oğlum seni ne yapacak? Kaşsız, kirpiksiz, hayasız karı. Seni boşatıp da bir güzelini, temiz etekli bir ırzlı namuslusunu alayım da gör. Haydi bakayım dişsiz, densiz cadı seni. Hangimizin dediği olacak? Görürüz. Görürüz şırfıntı, görürüz. Elinden geleni arkana koyma. Bu gürültü bir hafta sürdü. Nihayet gelin kaynana arasında sözde bir barışıklık oldu. Ancak her ikisi de içten içe birbirlerine diş biliyorlar, bir intikam fırsatı bekliyorlardı. Gelin şimdi kaynanasını eskisinden çok saymıyor. Sokağa biraz açık saçık çıkıyor, istediği yerlerde dolaşıyor. Saatlerce konuda komşuda gecikiyor. Kocası üzerindeki etkisini daha açık bir biçimde kaynanasının gözüne sokuyor. Komşularla kakaka, kikiki, üstü örtülü türlü nispetlerle koca karıyı üzüntüden, kıskançlıktan öldürüyordu.
Rabia Hanım bütün kiniyle bir ikinci fırsatı gözetiyordu. O da gecikmedi. Arka taraftan bahçeye bitişik karşıki kira evine çok tuhaf bir aile taşındı. Kadınların kuyruklu sürmeleri, kokulu elvan sabunlar gibi mora çalan kırmızı renk yanakları, didilmiş yün gibi kabarık saçları, erkeklerin eski kart köçekleri, hamam tellaklarına andıran tıraşlı suratları görülecek şeylerdendi. Bunlarda ne kaç vardı ne göç, ne edep vardı ne terbiye. Evin kafeslerini fora sürdüler. Her köşe pencerelerden etrafa yakası açılmadık, işitilmemiş, saçma sapan, renk renk sözler, salkım salkım kahkahalar yağıyordu. Bu uğursuzlar geldi geleli Rabia Hanım'ın gelinine bir şeyler oldu. İşini gücünü seriyor, her gün pencerelerden onları seyredalıyordu. Zaten huyu terelelliydi. Onları göre göre büsbütün ahlaksız olacaktı. Bir gün koca karı öyle bir şeye tesadüf etti ki heyecanından gözlerine, kulaklarına inanamayacak bir hale geldi. Artık muhakkak gelinin boşanmak vakti ve saati çatmış olduğu için yüreğinde sevinç dalgaları kabarıyor, fakat ar ve hicabından da yerlere geçiyordu. Karşıki bıyıkları yoluk herif pencereden pencereye gelinine ne işaretler etmiyor, ne hayasızca lakırdılar atmıyordu ya Rabbi. Gelini bu edepsizliklere kahkahalarla gülüyordu. Ah soysuz kaltak, ah! Bu müthiş hakikati oğluna nasıl anlatmalı? Ne kadar ağır çarpılacak büyük yeminlerle inandırıp perçinleyerek söylese mümkün değil inandıramayacağını biliyordu. İspat etmek lazımdı. İspat. Ah ah, bu da nasıl olabilirdi ki? Ertesi günü oğluna büroya gidiyorum diye her zamanki gibi evden çıktıktan sonra usullacık tekrar içeri girerek aşağıdaki odanın yüklüğüne saklanmasını teklif etti. Kendisine akıllar almayacak kadar mühim, iğrenç bir manzara seyrettireceğini söyledi. Nuri Efendi anasının dediğini yaparak yüklüğe kapandı. Zavallı adam iki saat boyunca yüklüğün karanlığı içinde şiltelerin, yorganların arasında kısılıp kaldı. Koca karı ara sıra kapıyı aralayarak, "Oğulcağızım, biraz daha dişini sık. Bak şimdi neler göreceksin neler," diyerek oğlunu oyalıyordu. Oh, nihayet manzara başladı. Yaşlı kadın yine yüklüğün kapısına gelerek yavaşça, "İşitiyor musun? Karın yukarıda fıkır fıkır gülüp kaynıyor. Gel şimdi bir de pencereden karşıyı seyret," dedi. Nuri Efendi bütün dikkatiyle sessizce yüklükten çıktı. Karşıki evin penceresine baktı. Sahiden de gördüğü üzücü sahne bütün damarlarındaki kanını hemen parlayan bir yangın şiddetiyle birdenbire tutuşturdu.
Bıyıkları tıraşlı karşıki delikanlı, kafesleri sürülü iki pencerenin ortasına geçmiş, kah bir yandan, kah öbür yandan etmediği işaret, yapmadığı rezalet, maskaralık bırakmıyordu. Ya o akla sığmaz laf atmaları? Namuslu kulaklara birer zehirli ok acısıyla işliyordu. Ciddi, terbiyeli insanlara yaraşmaz yılışık, tuhaf tavırlarla odanın ortasında kırıla döküle dolaştıktan sonra iki pencerenin arasına geliyor, Nuri Efendi'nin evine doğru. Ah elmasım, seni görünce aşk avcısının aman vermez ateşiyle hemen vuruldum. O dakikadan beri bütün zamanım ahlar, vahlarla ve gecelerim uykusuz geçiyor. Sevdanın ateşinde yanarken hayalinle dolaştım durdum. Ah, bilseniz neler neler. İspanya'da ne şatolar yaptım. Hemen sizin evleniveriyordum. Ne bileyim ben, meğerse aptal bir kocanız varmış. Of koca, ne çirkin bir tabir, koçan gibi bir şey. Uzun bir kahkaha ve odanın ortasında pek densizce tebessümlerle dolaşarak asabi parmaklarının uçlarıyla karşıya öpücükler yolladıktan sonra "Varsın kocanız olsun, ne zararı var? Allah'ın aptalı, koca bir kapı mandalı. Mahı Şekr'in kocası yok muydu? Madame Bovary evli değil miydi? Hoppa kadınlara koca olanların vazifeleri doğacak çocuklara belediyede baba kaydolunmaktır. Kocanız sizi çok kıskanır mı? Benim de merakım kıskançların eşlerini ayartmaktır. Oh, oh, bu baştan çıkarışlar o kadar tatlıdır ki lezzetine doyulmaz. Molière'in dehasını parlatan budala kocaların oynak ve güzel karıları değil miydi? Tiyatroda, romanda, resimde sanatın kaynağı budur. Hep büyük sanatkarlar ilhamlarını oradan alırlar. Fakat ah efendim, ilk kavuşmamız nasıl olacak? Durgun, karanlık bir gecede herkes derin uykudayken cumbanıza tık mini mini bir taş. Usullacık aşağıya iner, kapıyı açarsınız. İki kanat arasından ince, ürkek bir ses. Kimdir o? Benim. Parola ver. Fitil. İçeri gir. Canımın içi. Kocanız zıbardı mı? Horul horul uykuda. Ses etme. Yavaş gel.
Haydi vız içeri. Taşlıkta birinci sarmaş dolaş bu Alaturka'nın klasik zamparalığıdır. Ne yaparsınız? Ayağınızı denk almak, basılınca tavan arasına, yüklüye, dolaba, sandığa saklanmak, dayağa, aşağılanmaya katlanmak. Geleneğe uymalı. Gelin hanım aşık koynuna girer, kaynana odasında tesbih çeker. Alafranga galanteride madam kocası evde yokken kabul günlerinde istediğiyle birlikte olabilir. Bu kaba ve koyu sırnaşıklık ve sulanmalara gelin hanım yukarıda gülmekten kırılıyordu. Bu nasıl bir kepazelik, bu ne akıllara sığmaz bir ahlaksızlık, bu ne vicdansız bir cinayet. Nuri Efendi'nin yüzünü bir kızıl ateş bürüdü. Nefretten gözleri büyüdü. Galeyandan nefesi sıkıştı. Dudakları ve bazı kasları sert bir rüzgarda çırpınan yapraklar gibi titriyordu. Koca karı içinden bir sevinç dalgasıyla boğulacak gibi olmakla beraber güya büyük bir tiksinme edasıyla Allah'a sığınıp salavat getiriyordu. Bıyığı kazınmış küstah herif her sözünü el, kaş göz, ağız hareketleriyle tuhaflaştırarak aşikane saçmalıklarına şöyle devam ediyordu. Söyle cicim, ne vakit geleyim? Akşam sular karanlıktan sonra iki ezan arasında mı? Sabaha karşı bülbüller yanık yanık ötmeye başlarken mi? Kocanın döşeğine bir avuç ölü toprağı at. Gel, sevdalı kollarımın ateşleri içinde yat. Bu saçma sapan sözler masum kocanın beynini ateşten kudurmuş bir yılan gibi soktu, yaktı. Ta başından topuklarına kadar bütün vücudu tınlayan bir cisim gibi inledi. Aklını, fikrini, dengesini, varlığını hepten kaybetti ve hemen sanki göze görünmeyen bir buyurgan kulağına eğilip "Koş, karını da, karşıki edepsizi de öldür. Haydi, durma," diyordu. Merdiven basamaklarını ikişer üçer atlayarak üst kata fırladı. Dolaptan revolverini aldı. Karısı onun böyle beklenmedik bir zamanda evde olmasına şaşırdı. Koca karı aşağıda oğlunun cinayeti başarıyla işlemesi için kurban bayramı gibi tekbirler getiriyordu. Fakat Nuri Efendi silahı kılıfından çıkarıncaya kadar tehlikeyi anlayan karısı merdivenlerden aşağıya kendini attı. Örtüsü sokağa uğradı. Bir komşu evine sığındı. Kızgın koca onun arkasından birkaç el boş yere ateş etti. Sonra tabancasını güpegündüz el aleme karşı karısına ve başlıca ilanı aşk eden o kadına benzeyen tüysüz çapkına çevirdi.
Al, iki ezan arasında gelmezden evvel işte bunu iki kaşının ortasına, dedi. Tetiği çekti. Karşıda şangır şungur camlar indi. Çığlıklar koptu. Mahalleli sokaklara döküldü. Polisler geldi. Nuri Efendi'yi aşağıya çağırdılar. Memur ona sordu. Efendi ne yaptın? Hiç insan karşı komşusuna pencereden revolver atar mı? Nuri Efendi kalan bütün kızgınlığı ve üzüntüsüyle "Revolver değil, top bile atarım. O edepsizi öldürmedimse ona yanarım," dedi. Hayır, öldürmediniz. Kabahati neydi? Daha ne olacak? Pencereden karıma türlü edepsizliklerle ilanı aşk etti. Etraftan sürekli kahkahalar koptu. Nuri Efendi'nin bu aptalca öfkesine, şiddetine herkes gülüyordu. Kalabalık içinden biri, "O bıyıksız genç aktördür. İki pencere arasına koymuş olduğu aynanın önünde kıskanç koca piyesinin rolünü ezberliyor." Nuri Efendi fena halde şaşaladı. Fakat bu büyük şaşkınlığı yine de kızgınlığını soğutamadı. Hala vücudu kasılıp titreyerek, "Müslüman mahallesinde bu iş olur mu?" dedi. Bu defa da amacına ulaşamayan kaynana gelininin üstün gelmesine, kendi talihsizliğine ağlıyordu.